Diğer scooterlarda, start stoplu scooterlardaki gibi mekanizmaya sahip değil. O yüzden bastığımız zaman basılı tutmamız lazım. Yoksa çekersek çalışmaz.
He, basılı tutacaksın.
Marşa basılı tutmamız lazım şöyle. Çalışana kadar. Çalıştıktan sonra çekelim.
Bu da sessizmiş ya.
Evet, bu sizde yanlış hatırlamıyorsam SRGT vardı önceden.
SRGT vardı.
SRGT'ye göre birazcık daha torklu bir makine.
Torklu değil mi?
Biraz kuvvetli, o yüzden kullanırken dikkat etmek lazım.
Evet.
Bir bunlarda çok önemli şey var.
Güçlü. Hı hı. Efendim.
Yağlı debriyaj var.
Ha.
Yağlı debriyajda şöyle. Normal motosiklete bindiğiniz zaman biraz ara gaz vermeniz lazım. Kavrasın, kavraması biraz uzun sürüyor.
Aha.
Bunda sürekli kavralı. Şöyle söyleyeyim.
Direkt gidiyor yani.
Ufak bir gaz verdiğinizde direkt vitesteymiş gibi kavrama süresi yok yani.
Ha. Anladım. Aha.
O yüzden böyle ara gaz vererek kullanmamak lazım. Ara gaz verirseniz debriyajı bitirirsiniz.
Hı hı.
Çünkü bunda ıslak debriyaj var.
Hmm. Islak debriyaj var.
Evet.
Ha.
Çalıştırmayı şeklini gösterdim. Önemli olan oydu. Bir de ara gaz yapmamak lazım.
Tamam. Ara gaz yapmayacaksın bunda.
Evet, bunda ara gaz yapmamak lazım. Çünkü yağlı debriyaj var.
Anladım.
Artı bir de 1000 kilometre veya 2 ay rodaj süresi var. Burada da 6000-7000 devirleri geçmeden, sıkıştırmadan, hani böyle aynen 6000-7000 deviri geçmeden böyle motoru çok sıkıştırmadan tatlı tatlı kullanmak lazım.
6000 7000 deviri geçmiyoruz. Tamam. Hı hı. Hı hı. Çok iyi.
Aynı şekilde frenler de şu anda çok yumuşaklar, çok az tutarlar.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
İlk 300 kilometre, 400 kilometre sonra kendine alışıyor, sıkı sıkı tutmaya başlıyorlar.
Hmm.
Lastikler de aynı şekilde şu anda üstünde mum olduğu için kayar.
Kayar değil mi? Doğru.
Aynen.
O yüzden çok yan yapmayacağız motoru.
Evet.
Şunu çıkarıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Oo, cirt. <laughs> Önden de hiç çekmemiştim. Güzelmiş. Gündüz farları bunlar değil mi? LED.
Evet, şu an gündüz farları.
Ha.
Aynı zamanda kısalar hep yanıyor zaten.
İyi, güzel. Lastikler de güzel. Michelin mi?
Lastikler Pirelli olması lazım.
Michelin.
Michelin City Grip.
Michelin City Grip.
Aynen.
Michelin City Grip. Evet, Beverly S ile normal Beverly'nin farkı konfor seleymiş herhalde.
Evet. Bir de
Konfor sele olması, bir de jantlar.
jantlar füme.
Jantlar spor jantlar değil mi?
Evet.
Diğerlerinin metal görünümlü jant, bunun spor jant. Evet.
Beverly'de bir de sende ekstra olarak metal çelik fren.